Burak şu anda canlı yayındayım. Çok heyecanlıyım. Oh! Tam geçerken olmaz ya.
Heh, davet etti sanırım.
Gel.
Ege yayın durduruldu dedi.
Durdurmadım ama.
Yayını izle diyorum. Yayın durduruldu diyor.
Karede.
Ege ben seni izleyemiyorum.
Hadi ya.
Tekrar yayın başlat.
Ama Burak dur, tam sal gelsin, şu kısmını bitireyim. Tamam Burak ya. Kapattım. Bekle canlı yayını. Share, share. Niyeyse kapatamıyorum yayını. Ha. Seni davet ettim.
Yayına mı?
Aynen.
Fall Guys'a davet etmişsin.
Nasıl? Gel gel olsun, yine de gel.
He, yayına davet etmişsin. Tamam pardon. Yayın durduruldu diyor Ege.
Allah Allah. Dur tamam, ben yayını kapatayım.
Baştan başlatalım.
Bekle Burak, ben direkt dur yayını kapatmaya çalışıyorum.
Ege kapat.
Dur bakayım, yayını davet et oyuncuları diyordu.
Ege davet etsen de olamıyor Ege, olmuyor.
Gönderdim. Bir bak ya, bir tıkla, tamla davet ettim tam.
Tekrar Ege. Bakayım. Aa, oluyor sanırım. Ne oluyor şu anda?
Bilmiyorum ki.
Oluyor gibi ama anlamadım.
Ben de bilmiyorum.
Oldu.
Nasıl?
Oldu oldu.
Görebiliyor mu benim ekranı?
Görebiliyorum.
Tamam bak şimdi sana ne göstereceğim. Bak sana tüm kostümlerimi göstereyim.
Göster.
Bak Among Us'ın da var. Bir de şu var. En çok bunu seviyorum da. Bunu da kullan. Bura nasıl? Aa evet, yayındasın.
Yayındayım tabii.
Şu anda düşüyor gibi gözüküyorum değil mi? Buğra.
Efendim?
Şu anda düşüyor gibi gözüküyorum.
Aynen.
Tamam. Yalnız ben de yayında yoksun diye gösteriyor.
Ben yayındayım ama.
Boş ver, o önemli olan o değil değil mi?
Aynen. Boş ver Ege ya. Ben izliyorum, merak etme. How to play diyor mesela şu anda.
Bura bazı sesler yankı, haberin olsun. Yani tekrar söylersem onlara bakma.
Zaten bakmıyor, merak etme. Ege dur dash how to play.
<gasps> Bir tane adam hile yapmış. O ben miydim?
Tamam.
Ha yok. Bura bak şimdi. İz görüyorsun değil mi?
Görüyorum. Ege yayın durdu.
Nasıl durdu?
He tamam, internet gitti az önce, pardon.
Bura şu anda kaçıncı sıradayım oyunda?
İkinci bakayım. Kaçıncı olduğunu nereden göreceğim?
Doğru diyorum, boş ver. Dur, ikinci olacağım. Yes! Üçüncüyüm. Çok hızlı gidiyor.
Nereden görüyorsun?
Ne Bura?
Nereden görüyorsun?
Yandan.
Kaçıncı olduğunu?
Üçüncü oldum, ben gördüm. Üçüncü oldum. Üçüncü veya dördüncü oldum yani.
Sen şu anda birini izliyorsun, sosisli bir adamı.
Yok.
Ege onlar benim yankılarım, yankılarım.
O Bura nasıl oluyor? Neden oluyor o?
Yayında bizim konuştuklarımız çıkıyor.
Ha. Bura biz grubu kapatalım o zaman. Grubu kapatalım.
Ama Ege hiç konuşamayız.
Bir şey olmaz. Ses yankılanmasın daha iyi.
Ege ne zaman arka izleyeceğim?
Birazdan dur. Karpuz, portakal. Karpuz, portakal.
Ege şimdi biz konuşuyoruz ya, yayında da bizim konuştuklarımız gidiyor ama sonradan gidiyor.
Karpuz, portakal. Karpuz, portakal. Tamam. Karpuz, portakal. Portakal, karpuz, portakal. Karpuz, portakal, karpuz, portakal.
Tamam.
Karpuz. Karpuz. Bu hadi yayını kapat sen, şeyi kapat benim.
Ege o yankıydı, hiç konuşamayız dediğim. Yankıydı o.
Üzüm. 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 Üzüm, portakal, muz, karpuz, üzüm, portakal, muz, karpuz, üzüm, portakal, muz, karpuz, üzüm, portakal, muz, üzüm, portakal, üzüm, portakal, muz. Bura. Üzüm, muz, elma, üzüm, muz, elma. Üzüm, kiraz, üzüm, üzüm, muz, kiraz, karpuz, elma, üzüm, muz, kiraz, elma. Buğra. Tamam, benim sesimi duyman önemli olan. Yes! Buğra ya da tamam yok, yayını aç. Buğra. Buğra sesini duyayım, tamam, grubu davet ediyorum. Hoş geldin Buğra.
Ege hadi benim yayınımı izleyelim.
Tamam dur, öldüğümde, oyunda kaybettiğimde o zaman seni söz izleyeceğiz.
Tamam Ege konuşmayalım, tamam mı?
Tamam. Ben tek konuşayım değil mi?
Tamam sen konuş, ben şimdi sustum.
O değil de Buğra çok iyi gitmiyor muyum? Aa bir dakika, ben bunu hep iyi yaparım, çok iyi. Bunda ben çok iyiyim. Tüh ya, en sondayım. Kim demiş en sondayım diye? Oh! Harbiden en sondaymış. Ah! Vurdu. Buğra nasıl gidiyorum? Konuş, konuş Buğra, bir şey olmaz.
Tamam. Ege konuştuktan sonra tamam diyelim. Tamam.
Tamam.
Tamam konuşuyorum. Tamam.
Egeciğim bir saniye bakar mısın?
Ege o benim yankımdır.
Dur anne tamam, şunu bitiriyorum. Şunu bitireyim yeter. Oh. Yine ya. İkide bir şuna çarpıp duruyorum ya. Ya.
Ege.
Efendim Burak.
Benim yayınımı ne zaman izleyeceğiz?
Birazdan.
Ege yankı konuşma boş ver onu.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum. Yes! Yes! Dur Burak bekle, annem çağırdı. Anne. Ne oldu, geldim.
Tamam. Ben yayın açıyorum.
Burak geldim. Ha, Burak.
Ege yayın açıyorum ben. Gel.
Yok dur dur dur. Bitiyor tamam dur. Çıkma dur bitiyor. Zaten finale gelmek üzere.
Ben yayından çıktım. Kendi yayınımı açtım.
Ah.
Sen bitir öyle gel tamam mı?
Tamam tamam.
Çünkü ben çıkamam artık.
Ya gitmeyin beni Fall Guys'ta ya. Tamam dur dur gidiyorlar. Yes. Şuraya şuradan şuraya. Oha.
Sen bana istek at, ben açamıyorum.
Hadi. Yes. Qualified.
Ege hadi bana şey aç. İstek at. İzleme isteği.
İzle. İzleme isteği mi? Tamam dur.
Ege biz için Plus alma Ark'ı yüklersin değil mi?
Yayın ayarlarından seni davet ediyorum.
Ege beni davet etme.
Davet et dedi.
Benim yayınıma katıl dedim. İzleme isteği gönderdim.
Aa, olsun, yanlışlıkla attım. Tamam bak. Burası zaten sonraki tur final.
Tamam son turunda oyuna gel.
Hayır ya, bu en zor aralarındaki.
Ben o zaman maçı açıyorum.
Aç.
Ege bence bu sefer Ark'ı daha çok sevmen lazım.
Zaten PlayStation Plus alayım mı, yükleyeceğim yine.
Ege sen Ark'ı ilk oynadığında çok sevmiştin ya.
Aynen.
Ege bence bu sefer daha çok seveceksin. Neden söyleyeyim mi?
Tamam Bura dur. Bura bir şey diyeceğim. Çabuk. Bura çabuk yayına gir. Çabuk, finaldeyim.
Ege giremem, oyunum açılıyor.
Ama finaldeyim. İzlemeyecek misin finale?
İzleyemem Ege, oyunum gidecek. Tekrar açamam.
İyi tamam.
Uzun sürüyor zaten.
İyi tamam, zaten final.
Sen bana kaçıncı olduğunu söylersin olur mu lütfen?
O tamam, bir dakika, en iyi olduğum final. Tamam.
İzlerim bayağı.
Kazanırsam söylerim.
Tamam. Kaçıncı olduğunu da söyle kazanmasan bile.
Tamam.
Nerede o?
Ayla, en sevdiğim final. Bir de en iyi olduğum. Tamam, sakin sakin sakincene gideceğiz. Sakin sakin ortada kalacağız. Abi bir tane adam gitti. 7 kişi git. Hayır, Allah Allah, gidiyordum. Vallahi gidiyordum. Atla. Hoppa. Tamam, iyi gidiyorum. İyi gidiyorum. İyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. Çok çok iyi gidiyorum. Hoppa. Tamam, çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok çok iyiyim. Hoppa. Allah. Gidiyorum. Abi bir dakika, bu en zorları arın. Hoppacık. Allah, gidiyordum. Hadi ya, insanlar gitsin azıcık.
Böyle gide gide yoruldum. Ay 3 kişi. Bura 4 kişi. 3, 4, 3 kişi daha.
Hadi Ege kaçıncısın?
Şu anda ölürsem dördüncü olacağım. Hayır. Oh, ölüyordum. Çok zorlaştı Buğra.
Ha. Haydi Ege, haydi Ege, haydi.
Ay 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 gidiyordum, vallahi gidiyordum.
Haydi Ege, haydi Ege, haydi.
Burak kazanacağım.
Sen yaparsın, sen yaparsın şimdi.
Burak gidiyorum ha. Burak. Gidiyordum. Burak 3 kişi. 3 kişi. Hayır. Hayır ya. 3. oldum.
Ya.
Ama bence iyi değil mi?
Çok iyi.
Bir de Burak oyunların çoğu, o botların çoğu çok iyi oynuyor. Değil mi?
Ege.
Bir kere daha gireyim mi?
Aynen. Ege ben pek oynamadım. İstek atar mısın Ege, izleme isteği açayım.
Tamam, son kez bir oynayabilir miyim? Son kez söz.
Ege hayır lütfen. Zaten 1.45'te gidiyorsun.
Yok ya, daha var. Daha var Burak. İyi hadi tamam.
Ege 5 dakika var, 5 dakika.
İyi hadi gel izleyeyim. Neredesin?
Ben size çok izledim.
Tamam dur ben yayını kapatayım da.
Ege.